Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün geçtiğimiz günlerde yayınlanan yeni MOBA oyunu Hero Stars oynayacağız. MOBA oyunu dedim ama MOBA oyunu hani alışık olduğunuz Mobile Legends ya da Wild Rift gibi değil. Bu bildiğiniz T P P bakış açısından oynadığınız bir shooter oyunu. MOBA oyununun olmasının sebebi, yani MOBA dememin sebebi bir savaş arenasında geçmesi. Burada MOBA oyunlarının sadece Mobile Legends veya Wild Rift'ten ibaret olmadığını bilmeyenlere anlatmış oldum aynı zamanda. Bilmeyenlere yeni bir şey öğrettiysem lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeter bu kadar komedi, hadi oyuna geçelim. Evet gençler, oyun online ve karşınıza kesinlikle botlar gelmiyor. Bu arada buna benzer gameplay videolarını daha sık görmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeteneklerimi de bir yandan kullanıyorum. Gördüğünüz gibi video girişlerini sıkıcı dediniz. Video giriş dur lan, sıkıştık. Şöyle şuraya bir mayın atalım. Oyun çok hareketli, grafikleri oldukça tatlı. Ve oyunda gördüğünüz gibi otomatik ateş de var ama seçmezseniz benim gibi manuelde oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Oyun henüz yeni ve botlar gelmiyor yani. Beni şaşırtan kısım da orası oldu. Genelde bu tarz oyunlarda ilk başta hep bot olur ama bu oyunda yok arkadaşlar. Karşınıza direkt gerçek oyuncular buluyor ve neredeyse bir dakikada maç bulabiliyor. Bazen daha kısa sürede. Şuraya hemen bir mayın atalım. Oyunu en yüksek hassasiyette oynamama rağmen hala güzel bir şekilde oynayamıyorum ya. Biraz daha hassas olması lazım. Ananı ya, öldük. Evet gençler, yakında on bin abone olacağız. O yüzden lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu çok önemli. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız da beğenip yorum yapabilirsiniz. Oyunda mantık şu şekilde. Böyle yıldızları topluyoruz. Rakibimizi öldürdüğümüz zaman rakibimizin yıldızlarını da toplayabiliyoruz. Ve birazdan bir uzay gemisi gelecek arkadaşlar. O uzay gemisine ne yapıyoruz? Yıldızları yüklüyoruz. Uzaya yolluyoruz. En çok yıldızı atan kazanmış oluyor. Canı almadan avladım keratayı. Gel buraya. Oyun baya eğlenceli ya. Bu oyunu ilk olarak Lazrail altmış bir kullanıcı adına sahip bir arkadaşımızdan gördüm. Onun da birkaç gameplay videosu var. Açıklama kısmında yer alan Facebook grubumuza katılarak onun gönderilerini de görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzay gemisi geldi. Şu yıldızlarımızı yükleyelim. Bakın on beş yıldız yükledi bile bizim takım. Ne kadar çok yıldız yüklersek o kadar çabuk roketi yollayabiliriz. Güzel. Karşı takımın sekiz yıldız var. Şunu öldürürsem. Hadi. Allah, mermim bitmedi ya. Bu arada oyunda birden fazla karakter var gençler. Onu da söyleyeyim yani. Her karakterin kendine has yetenekleri ve özellikleri de var.
sekiz tane daha yükledim. otuz bir saniye kaldı. Gel buraya. Şu roket yağmurunu tutturabilirsem. Nice. Dörtlü combo. Ulan kendimi vuruyordum. Gel buraya, gel gel gel. Oyun çok eğlenceli ya. Grafiklerinin çok ağır olmamasından dolayı da birçok oyunda, birçok telefonda çok rahat bir şekilde kaldırır bu oyunu yani. Ve boyutu da çok düşük. Yanlış hatırlamıyorsam, daha doğrusu hiç hatırlamıyorum ama zaten ben en başa yazmışımdır onu. yedi yıldızım daha var. Zaten yendik, yirmi dörde yedi. Karşı takım hiç yıldız bile sokamadı. Şimdi biraz oyunun arayüzünü inceleyelim. Oyunda neler var? Karakterler, kahramanlar neler? Özelliklerinden bahsedelim. Bu oyunu indirmeyi düşünüyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet gençler, ilk olarak bir karakterlerimize bakalım. Şu an benim iki tane karakterim var. Bir şu karakter. Bu karakter Dynamite Jake. Ulan bu Brawl Stars'ta böyle birisi yok muydu? Sanki vardı diye hatırlıyorum. Hatırlayan varsa lütfen yorumlara yazsın. Bir de neymiş? Guard Paul. Bu ne yapıyormuş? beş yüz otuz canı varmış. altı nokta bir. Bunu birazcık upgrade edip kullanalım mı diyeceğim. Upgrade edebileceğim bir karakterim yok. Yani ona ekleyip değiştiremiyorum. Oo, şunu upgrade edelim. Silahımızı daha da güçlendirelim. Okey, hemen şöyle upgrade'imizi yükseltelim. Silahımızın hasarı yükselecek. Aynen otuz yediye yükseldi. Level üç oldu aynı zamanda da. Başka nelerimiz var? Yeteneğimiz. Yetenek kartları elde ederek kahramanlarınızın yeteneklerini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu ne yapalım? Bunu da upgrade edelim mi? Edemiyoruz ama aynısı lan zaten. Bende bu yetenekten yok mu? O zaman aynı yetenekten olduğu için şunu bir upgrade edeyim. Bu upgrade olayları birazcık oyunu pay to win hale sokabilir diye düşünüyorum ama ben bu tarz oyunlarda çok pay to win'e bakmıyorum. Eğlencesine takılıyorum yani. Gerçekten çok hırslı bile olmanıza gerek yok bu oyunda. Eğleniyorsanız devam edin. Farklı oyun modları var. Oda kurabiliyorsunuz. Başkasının odasına katılabiliyorsunuz. Klan oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı farklı şeyler yapabiliyorsunuz yani. Gerçekten güzel. Star Grab, Battle Royale, Crown, Big Boss. Battle Royale oynayalım mı bir de? Hadi bir turda Battle Royale oynayalım. on tane player'la oynanıyormuş Battle Royale. Oyun çok yeni olduğu için maalesef ilk etaplarda bazen oyun bulması uzun sürebiliyor ve henüz yeterli derecede kahraman olmadığı için de birazcık ilk etaplar sıkıcı gelebilir size. Bir de oyun ilk çıktığı sıralar birazcık monoton başladı. Bakın konuşurken buldu oyunu. Problemli başladı. Ben bir ara oyunu oynayamadığım gibi bir şey oldu ya. Gerçekten oyunu oynayamadım. Giremedim bir türlü. Herkes tek mi bunda? Herkes tek mi lan bunda? Ben orayı anlamadım. Aynen, galiba herkes tek. Herkes tekse o zaman korkun benden kardeş. Şöyle kafana roketleri yağdırırım. Canım az kaldı, canım az kaldı, kaç. Kafama roket yağıyordu az daha kalsa. Şarjör solda olması biraz sıkıntı ya. Ama hasarım da bayağı artmış yani.
Güzel güzel. O bombayı bana mı atacaktın sen? Gel buraya. Gel buraya Super Mario'ya benzeyen Dynamite Jack. Şu adamı öldüreceğim. Bunun benden kaçarı yok. Allah canıma bak, canıma bak, kaç. Şunları öldürerek bir şeyler elde edebiliyor muyuz? Benim gidip can bulmam lazım be. Abi üçüncü oldum be. Az kalmıştı ya. Battle Royale modu da eğlenceliymiş. Acaba farklı nasıl modlar var? Bir de o modları deneyelim. Aha, yeni bir tane kahraman geldi. Oo, yeni bir kahramanım oldu. Bu neciymiş? Bu da güreşçiye benziyor ya. Brawl Stars'taki güreşçiye çok benziyor. Hepsini upgrade et abi. Bu kahramanın görünümünü çok sevdim. Keşke güzel bir silahım daha olsa da o silahla da denesem ya. Bu silahı da hiç sevmiyorum. Şu tatlı kahramanı deneyelim, bir de dansa bak. Big Boss mu oynasak, Crown mu oynasak? yirmi star toplayan kazanır diyor. Hayır. Hadi bir de bu Crown'u oynayalım. sekiz player'la oynanıyormuş bu da. dörder dörder takımlarla mı oynuyorduk? Tam olarak bakmadım ama. Bu oyuna girip daha önce oynayamadıysanız şu an indirip tekrardan oynamayı deneyin. Çünkü ilk başladığında baya sorunluydu. Ekrana falan dokunamıyordunuz. Ama şu an öyle bir problem yok arkadaşlar. Demek ki oynadığımız bölüm değil mi bu ya? Hayır hayır, bu farklı bir mod. Ulan bu kahramanın görünümü de çok güzelmiş. Yalnız herkes jöle gibi görünüyor. Ya nasıl bu bana eğim alıyor? Abi ikisinin arasında kaldım. Abi ben özel yetenek mi kullandım demin? Bakın benim ilk yeteneğim yuvarlanmakmış. Baya da güzel hasar verdi yalnız ha. Gelin lan, o yeteneği bir daha kullanacağım. Yeni keşfettim. Hasarıma bak, hasarıma bak. <laughs> Efsane yetenek. Yemin ediyorum on numara yetenek. Şu yıldızları toplamamız lazım. Burada canı az bir tane adam gördüm demin. Neredesiniz canı az adam? Şunu da toplayalım. Yetenek power'ımızı arttıralım. Gel buraya. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? on numara kahraman. Fırıldak gibi yemin ediyorum. Mükemmel bir şey. Şu yıldızımızı da toplayalım. Şimdi yirmi yıldız toplayan mı kazanacak? Ben olayı anlamadım. Galiba öyle bireysel olarak yirmi yıldız toplayan kazanacak. Hop! Geldim gençler, ikinizi birden alacağım. Nereye kaçıyorsun bebeğim, kaçamazsın ki. Gel buraya. Daha bir yıldızım varmış. Beni mi öldüreceksin? Gel. Mükemmel. Kaç yıldızım oldu? on iki. Top top ol, top ol, top ol, top ol. Hadi hadi. Canı, can lazım, can lazım, can lazım, can lazım. Al şunu. Mükemmel. Top ol, top ol. Neredesin? Ulan kendi kendime top ol diyorum. Var mı böyle bir şey?
Ya of be. on iki tane yıldızım vardı. Şimdi bir daha nereden toplayacağım ben o kadar yıldız? Adamın on iki tane yıldızı oldu. İlk yirmi yıldıza ulaşan kazanıyor bu maçta gençler. Yüksek ihtimal öyle. Tam olarak anlamadım. Oradaki yazıyı da oynamadım ama... Sen kimsin lan? Ulan ben top olabiliyorum sen... Yalnız bu nasıl bir... Abi bu nasıl bir hasar? Aha bu adammış beni vuran. Yürü yürü şu canı al canı al. Evet şimdi benim beleşten biraz yıldız toplamam lazım. Şuraya bir dalayım. Şuraya bir dalayım. Mükemmel. Abi bırak oradaki yıldızları. Top gel, top gel, top gel. Oo mükemmel. Al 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 kaç tane var? on yedi tane. üç tane daha yıldız aldım mı benim? Ah şurada da yıldız var. Çabuk seri, canım çok az, canım çok az. Gel buraya. Ve galiba, oha büyüdüm mü ben? Evet galiba büyüdüm. sekiz saniye içerisinde beni öldüren olmazsa hasarım da değişti. Gel koçum dört, üç, iki, bir ve win. Mükemmeldi be. Ulan bu mod çok efsaneymiş be. Herkese bu modu tavsiye ediyorum. Ben gerçekten eğlendim ya. Yeni bir tane silah mı çıkardık biz? Yeni bir silahımız mı var? Şu taramalı silah mı kullansak ya? Power otuz sekizmiş. M on altı. Şu an benim bunun Power otuz yedi, bir de üç level. Bunu kullan abi, bu daha güzelmiş. Bununla da bunu upgrade edelim. Kaç verecek bakalım. Yani şuna bak, kırk upgrade oldu. Böyle daha iyiymiş. Oynadıkça farklı kahramanlar elde edebiliyorsunuz gençler. Ben oyunu beğendim. Eğlenceli. Özellikle Ramazan'da sahura kadar oynayabileceğiniz yeni çıkan nadir eğlenceli mobil oyunlardan biri. Tamamen online olduğundan dolayı da çok sevdim. Mutlaka herkese tavsiye ederim. Tabii ki belli başlı problemleri olacaktır. Ama bunları eğleniyorsanız görmezden gelin. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala yorum yapmayı unutmayın. Bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. on bin aboneye çok az kaldı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.